Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet, bu videomda sizlere e, bere yapımını anlatacağım. Bu şekilde örmüş olduğum parça örgüm ile sizlere bere yapımını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, tabii şu görmüş olduğunuz ana e, modelin yapımı kanalımda var, mevcut, ama tek renk olarak yapmıştım. Bunu çift renk olarak berede kullanmak istedim. Bazı modelleri neylerde kullanabiliriz diye soranlar oluyor. Mesela ben bunu, bu modeli bir bere yapımında kullandım. E, bu modeli siz takım olarak bebek battaniyesi ve ayrıca yelek yapımı, kaşkol yapabilirsiniz, atkı, şapka, yani bu şekilde. Evet, ben bu şekilde yapmış olduğum bir berede kullandım ve bunu nasıl bere haline getiriyoruz onu sizlere anlatacağım. İlk sırayı arkadaşlar ben lastik model olarak ördüm. Şöyle göstereyim. Lastik modeli hemen hemen örgü ören hanımlarımız hepimiz biliriz. Lastik modelini tığla yapmış olduğum bir örgü. Ve bu ise kanalımda yine e, yapmış olduğum örgü açıklama bölümüne ve kartlar bölümünde üst sırada görebilirsiniz. E, yapımını o kısma linklerini atacağım sizlere. Ve üst kısmı ise git gel olarak ikili trabzan olarak yaptım hanımlar. Hemen şöyle göstereyim. Üst kısmı da o şekilde. Ve sadece trabzanlarımı alırken şöyle göstereyim sizlere. Sadece tek taraflı trabzanlarından alarak, tek kanatlarından alarak, dış taraftaki kanatlardan alarak bu modeli bu şekile getirdik. Ve nasıl bere yapacağız? İplerim şöyle, daha önce de videomu aç, açtığımda ekrandaydı arkadaşlar. Bu şekilde şu görmüş olduğunuz lif ipi gerçekten yumuşacık oldu. Çok güzel oldu. Evet, şimdi nasıl şapka yaparız bunu? Hemen şöyle hanımlar. Bu şapka bu arada iki üç yaş için, dört yaş için, çünkü esniyor hanımlar. Şöyle esneyen ipler, iplerim yumuşak olduğu için esneyebilen ip. Evet, e, iğnem ile birleştireceğim bunu. Üst kısmından büzdürme yapıp çok pratik bir şekilde bere yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu modeli her yerde kullanabilirsiniz. Model gerçekten çok muhteşem. İki renkte de böyle güzel düştü. Yine kanalımda dediğim gibi yapımını bulabilirsiniz. Şu kısımdan hanımlar ipime iki kat olarak e, iğneme taktım. Bu kısımdan her bir ilmeklerden alarak e, dikimimi yapacağım. Hemen şuradan başlıyorum.
Şöyle tabii içine bu iplerimi de yedirerek, gizleyerek dikimime başlıyorum. Buradan şöyle bir ipleri, tabii dışta kalan ipleri de sonra e, tığ yardımıyla içine çekeceğim hanımlar. Şu şekilde her bir trabzan veya iki üç trabzan atlayarak dikimime başlıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu siz tığ ile de yapabilirsiniz. Tekrar bu şekilde örgüleri birbirinin karşısına denk getirecek şekilde dikimimi yapıyorum. Burada yine aynı şekilde karşılığı denk gelecek şekilde şöyle hanımlar içe doğru dikiyorum. Gerçekten battaniye modelini de süper olacaktır. Böyle takım modeli arıyorsanız güzel, harika bir model. İki renk olduğu zaman daha güzel oluyor. Tabii dediğim gibi ben bunu tek renk olarak yaptım kanalımda. Yine tekrar şu şekilde bir birleştirme yapıyorum. Ters kısımdan dikerek yan kısmını birleştiriyorum. Şu kısma kadar bu şekilde dikiyorum hanımlar bunu. Evet, üst kısma kadar bu şekilde diktim ve geriye şöyle bir çevireyim, bir bakalım hanımlar. Şimdi e, şu şekilde dikimimi yaptım ve evet bu şekilde oldu. Bu üst kısma isterseniz zincir çekip bir büzdürme yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde benim yaptığım gibi iple büzdürebilirsiniz. Yine onu da ters taraftan büzdüreceğim. İki katına yapıyorum. Şöyle yine bir düğüm atayım. Düğümümü attım. Yine ters kısımdan şöyle tersini çeviriyorum ve iğne yardımıyla Şu kısımdan başlıyorum e, büzdürmeye. Şöyle bir tane şu kısmı sabitledim. Burada hanımlar göz kararı, mesela iki tane trabzan şöyle göstereyim. İki tane trabzan şöyle alıyorum veya üç tane trabzan alıyorum. Üç tane trabzanın arkasından çıkardım. Yine aynı şekilde üç trabzan alıyorum. üç trabzanın arkasından bu şekilde çıktı. Yine aynı şekilde dört de alabilirsiniz bu kısmı. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde büzdürme yaparak devam ediyorum. Şu kısma kadar büzdürüyorum hanımlar. Evet, son kısma kadar büzdürmemi bu şekilde yaptım. Ve sağından solundan e, iğnem ile e, tekrar şöyle dikiyorum. Tekrar bu taraftan aynı şekilde bir tane dikim yapıyorum. Şimdi şöyle rastgele denk gelecek yerlere şu şekilde dikimimi yapıyorum. Burada yeterli gelecektir. Hemen burada ipimi şöyle bir düğüm atıyorum ipime, şu şekilde içinden geçiriyorum.
Ve ipimi buradan kesiyorum hanımlar. Evet, ipimi buradan kestim. Yine temizlenecek olan yerleri, iplerini gizlememiz gereken, zaten dikimin içinde kaldı genelde. Bu şekilde kalan iplerimizi de içine şu şekilde yedirelim. Tekrar diğer kısmını çeviriyoruz. Bu şekilde üst kısmı bu şekilde oldu hanımlar. Evet, böyle çok kolay, pratik şapka yapabilirsiniz. Görünümü bu şekilde, modeli de çok güzel. Dediğim gibi kaşkol yapabilirsiniz, takım yapmak isterseniz. E, pompon koymak isterseniz koyarsınız, koymak istemezseniz koymazsınız. Bu şekilde de harika oldu görüntüsü. Evet. Evet, bu videomda sizlere bere yapımını anlattım hanımlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere bere yapımını anlattım. Videomuzun sonuna geldik. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.